Hayal.
Ben kamera açmasam olur mu?
Açın abi, kamera açın.
Açmayayım.
Benim yayında konuşulan şey ananı sikeceğim, bana olan olacak.
Benden zeki olabilir.
Hayır açmayayım.
Niyazi Bey neredesiniz? Açın abi. Korkak piçler.
Hı.
<chuckles> Kimse açmıyor normalde. Açarlar.
Tamam Kadir Fırat ee, Beylikdüzü'nden te... Bu ne bu ne ya oğlum? Yemin ediyorum bir, buraya bir de şey haber yazalım amına koyayım, tam olsun harbi
Hayır hayır.
Bu ne harbi?
öyle bağlandı ya.
Kanka yine A Haber izlerken gel.
Bir de sorulara sorulara beş saniye geç cevap ver.
Bak yataktan kalkıp gelmiş kanka.
Bu ne tam olur şu an bak.
Tamam abi o zaman ceza... Bone yine arkadaşlar Bone bir giriyor çıkıyor amına koyayım, onu anlayamadım ben daha. Neyse. Ee, Emir Yalçınkaya kamera alayım. Öyle kaçamazsın amına kodum.
Dur ışık vereyim de. Bir de daha net belli olayım.
Kim o? Ben Ali Mert Atay ben. Ali Emir Açık falan değilim ben.
Camdan füze müze gelirse görün amına koyayım. Işık verdim.
Evet. Niyazi Bey.
Heh.
Ee,
Ben elimizi elimizi müküp geliyor mu?
Evet.
dün gece sularında Amerika İran'a karşı bir operasyon başlattı. Ve İran'ın nükleer alanlarına bir saldırı düzenledi. Bunu birçok ülke kınadı ve Birleşmiş Milletler de bu konu hakkında dedi ki çok tehlikeli ortalık dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, doğru. Şimdi şöyle. He? Tamam. Şey, eee, şimdi bence Amerika'nın bu olaya dahil olmaması gerektiğini düşünmekteyim. Olmasaydı daha iyi olabilirdi.
Tabii.
Eee, karşılıklı bazı müzakereler yapılarak ateşkes sağlanabilirdi diye düşünmekteyim.
Evet. Evet.
Eee, bilmiyorum, ortak bir yere bir toplantı yapılarak güzel bir şekilde güzel bir sonuçlar elde edilebilirdi diye düşünüyorum tabii ki.
Efendim şimdi şöyle bir şey var. Ee, İran aslında birazcık göz, pardon Amerika biraz İran'a gözdağı verdi. Hani şey açıklamaları da yaptı. Hani biz bunu attık, devamını getirirseniz hani devamı gelir gibisinden. Siz bu tutumu destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz?
Kesinlikle hayır. Desteklemiyoruz.
Evet.
Niye, niye bağırıyorsunuz?
Neden?
Neden? Peki neden desteklemiyoruz Niyazi Bey?
Savaşın ve şiddetin her türlüsüne hayır. Yok, olmaması gerekiyor.
Helal olsun Niyazi Bey. Helal olsun. Peki Niyazi Bey, sizin hakkınızda Amerika'nın paralı köpeği deniliyor. Ben Twitter'da Twitter'da birkaç olay duydum bu konu hakkında.
Emir kamera aç.
Siz bu yorumlara ne diyeceksiniz? Ben onu da bir dinlemek istiyorum sizden yani.
Ne diyorlar lan?
Amerika'nın paralı köpeği deniliyor sizin için.
Ha, y- ha. Ya öyle asılsız haberlere ihbar et neydi lan o? Onu yapmayın.
<laughs>
Onu yapmayın. Onu yapmayın. Onu yapmayın.
Asılsız olayları ihbar edelim mi?
A, a, evet öyle yapalım, öyle yapalım.
İhbar edelim. Tamam, asılsız olayları ihbar edelim.
İtibar etmeyin.
Tamam o zaman.
Arsız olaylara itibar etmeyin.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Bence doğru. Senin kafanı sikeyim.
<unintelligible>
Evet arkadaşlar. Ee, Kadir Fırat Demir de burada.
Kendisi Beylikdüzü e, yani Marine'ye yakında bu arada.
Evet. Kadir Fırat değil. İzmir, İzmir.
Marine'ye yakında oturun ya.
İzmir, İzmir. İzmir Karşıyaka'da yak- yakınım.
İzmir İzmir Kadir Fırat Demir. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında Kadir Fırat Demir?
Kanka ben e, bir takım iç değerlendirmeler yaptım durumla ilgili.
Evet.
E, Ukrayna-Rusya savaşının e, hemen ardından böyle bir A B D restinin gelmesini ben şuna bağlıyorum.
Evet.
E, Almanya dahil Avrupa'daki bütün ülkeler e, bütün savunma bütçesini Ukrayna için harcadı. A B D de bunun için harcadı.
Aa! Son dakika geçelim mi bunu?
Ama ama şöyle bir durum var.
Ama dur aması varmış.
A B D'ye A B D'ye koyan bir durum olmadı bu durumda.
Tamam.
A B D para yardımı yaptı. A B D hep bunu yapıyor zaten. Sağa sola para dağıtıyor. Sonra diyor ki borçlandın gel geri ver diyor.
Ha, tamam.
Ee, ama en büyük e, askeri olsun, ekipman olsun, teçhizat olsun bunlar Avrupa Birliği'ne yani NATO'nun diğer üyelerinden oldu. Ee, sabah beşte Trump'ın yaptığı konuşma tüm dünyaya resti.
Oo, son dakika hocam geçelim bunu.
NATO olarak konuşmadı.
Son dakika geçelim bunu.
NATO olarak konuşmadı. Hiçbir şekilde NATO olarak konuşmadı. A B D ve A B D ordusu olarak konuştu.
Evet.
Ben bunu e, şuna yoruyorum. NATO'nun üyeleri Ukrayna-Rusya savaşında envanter olarak zayıflattırılarak bugünün temelleri atıldı ve A B D şu an yaklaşanı sikerim moduna girdi.
Evet arkadaşlar son dakika olarak geçilsin bu arada. Kendisi filozof Kadir Fırat'tır bu arada. Bu konular hakkında bilgisi de vardır aynı zamanda.
Aynı zamanda aynı zamanda şu anda heh,
Ve bir dakika. Rasta da yüz saat uçak kullanmıştır bu arada. O yüzden bilgili bir adam.
aynen öyle.
Onun dipnotu geçilsin hocam.
Aynen öyle. Yani bu açıklama var. Sabah beşteki açıklama bir yerde şey gibi de olabilir. Hani anladın mı? NATO'nun artık çok da bir önemi yok. Hani ben elimi kolumu sallar çıkarım.
Evet.
Şimdi böyle bir durum olursa harbiden ortalık çok kızışabilir. Ee, ikinci olarak şu an A B D Ukrayna'yı Rusya'nın eline bıraktı.
Hadi buyur. Ve
Hani artık o tarafla ilgili bir işi mişi yok.
evet arkadaşlar şimdi soruları Ümit Özdağ'ın içeri çıkmasındaki bir arkadaş vardı. Kameralarda yakalanmıştı. Oradaki adam var Emir Yalçınkaya. Sadece orada kameralara çıktı bu arada. Tek vasfı bu adamın. Şimdi o adam hakkında bilgi alacağız. Yani size en güzel bilgileri vermek için buradayız biliyorsunuz. Emir Yalçınkaya bu savaşlar hakkında, bu olaylar hakkında ne düşünüyor? İçeri çıkması. Ya ona şey yapmayın ya Niyazim. Yanlış mıyım baba? Anladılar beni. Hemen bozuyorlar.
Arkadaşlar
He.
Niyazi burada olduğundan galiba
yapmayın ya.
Bu bir uyar ya kanka.
konuşmalarımızda şey olabilir.
Gözünü seveyim yapmayın ya.
Putin stop.
Evet Emir Yalçınkaya.
Yani ben eee, Kadir Fırat Bey'e, e, Beylikdüzü Marina'da yakın oturan Kadir Fırat Bey'e
Hayır hayır. Kadir Fırat Demir İz- İzmir.
Katıldığımı söylemek istiyorum. A B D bildiğin hani şey modunda takılıyor. İki roket sallayalım bize gelsinler. Öyle bir modda takıldığını düşünüyorum. Bu yeni uyandım bazı sesim birazcık tahrik edici olabilir. Kusura bakmayın.
Hiç tahrik edici değil, evet.
Harbim ya, neyse Baran gibi konuşuyorum.
Evet. Evet.
<clears throat> Yani aynı fikirdeyim. Götü yiyen gelsin dedi. Bu B ikiler M ikiler uzaylı gemisi.
Baba bu nasıl bir yere gidiyor ya? Götü yiyen gelsin diye bir şey demedi adam ya.
Bu. Abi dedi sabah beşte izledik biz.
Oğlum hayır, sabah beşte bayağı götü bayağı götü yiyen gelsin dedi.
Sen gittin uyudun. Sen yine o şey gibi uyudun.
Baba öyle bir şey demedi ya.
O şirinlerdeki gibi uyurken sen sabah beşte sa- sen öyle uyu.
Uy, vallahi var ya bir uyuyordum var ya.
Sabah beşte açıklamasını izledik Trump'ın.
O, o açıklamanın akıbeti o.
Allah Allah.
Ha, en güçlü biziz dedi.
Götü yiyen gelsin dedi.
En güçlü biziz dedi direkt.
Konu bu arada İran değil.
Evet direkt en güçlü ülke biziz dedi orada biz.
Füzeyi İran attı ama evet, dünyada bizden başkası yok dedi.
Trump niye benim gibi takılıyor lan Rast'taki gibi?
Ee, ve biz İsrail'le birlikte devam edeceğiz dedi. Teknik olarak NATO'yu sattı.
Abi Rasta sen gibi takılıyor. Şey dedim çok e, işte
NATO'yu sattı mı?
Ya teknik olarak sattı.
beraber beraber çok iyi bir şey yaptık. Bunda bizden başkası kimse yapamazdı filan tarzı konuştu.
Oğlum ben de Amerika'nın bu olaylarından dolayı Amerika vizemi bir süre gitmiyorum Amerika'ya.
Yaraydık.
Bir ay.
Hadi.
Hala bir,
Bir ay gitmiyorsun.
Bir süre.
Hadi.
Bir ay.
bir süre.
Hadi. Hadi.
Bir, bir süre gitmiyorum.
Hadi yer mi büzüğün? Hadi.
Bir süre gitmiyorum ya.
Hadi.
Gitmiyorum oğlum.
Er
Ay, zaten gidemiyorum. Zaten gidemiyorum. Zaten gidemiyorum.
Ya lan mal şey yapma dur. Gitmiyorum oğlum Amerika'ya lan.
<laughs>
Hayırdır amına koyayım ya.
Eray.
Lan oğlum zaten gidemiyorum ne? İstesem giderim lan.
Nasıl?
Aktu'ya bir baksana.
Aa kaçacaksın yani. <laughs>
Aktu evet, son dakika Aktu'ya da bağlanıyoruz bu. Aktu ne oluyor? Orospucu kameraya vuruyorlar.
Hayır oğlum, sinek onlar amına koyayım ya.
Ha ne bileyim amına koyayım. Hadi bakalım abi. Aktu nedir hocam son durum? Sen İran'da değil miydin yani? Nasıl her yeri gösteriyorsun ya?
Pardon.
He?
Ya bu arada Eraycan Bey, ee, eskiden Trump'ın bu tarz konuşmaları Türkiye için yapılırdı.
He. Abi Türkiye'de laf atmış adam.
Hayır ya.
Sen onu anlamıyorsun.
Hayır hayır, şu anlamda.
Sikerim o Trump'ı ha.
Şu anlamda.
Oğlum, oğlum dur amına koyayım şimdi.
Bir dur bir dur. Şu anlamda, şu anlamda
Diplomasi krizi yaratmayın.
Türkiye laf edemez.
yapılırdı.
Bunun adı neydi lan?
Türkiye ile birlikte ortaklaşa yürüttüğümüz operasyon
Umut, Umut neydi bunun adı?
Hızcı.
sonucunda diye bir takım haberler girilirdi. Bir takım haberler, konuşmalar yapılırdı.
Bizim alakamız yok.
Ee, ben şeyi düşünüyorum. Denklemden çıkarıldık mı?
Orası orası artık onun mu?
İnşallah. İnşallah.
Ne oldu yani? Ben onu anlamadım.
Denklemden çıkarıldık mı?
Orası artık onun aslan videosu.
Vallahi.
Bir de şey cümlesi vardı.
İnşallah.
He.
Ee, Allah Orta Doğu'yu korusun diye bir cümlesi de var.
Trump mı diyor?
Evet.
Trump.
Trump dedi. Evet, Trump dedi. Allah dedi Orta Doğu'yu korusun dedi.
Direkt böyle miydi yani?
Hocam bu mesela şey
Evet. Türkçe söyledi.
Amerika'yı korusun dedi.
Besmele çekti mi? Bunun var mı kayıtlar hocam? Bir atabilir misin buna bir?
Var var. Sabah beşte söyledi.
Vay be.
Şey gördünüz mü Kadir Fırat Bey, e, Marina'ya yakın oturan? E, Dışişleri Bakanlığı Türkiye'deki personellerine şey yapmış.
E kanka o ne amına koyayım?
Çağrı, çağrıda bulunmuş.
Hayırdır? Ne iş o beyler harbi?
Çok kalabalık yerde durmayın, polislere yakın yerde durmayın, çok fazla dışarı çıkmayın falan diye.
Ee, nerede? Bizde mi olmuş? Ben son üç saatteki haberleri
<laughs> Bizde mi o?
Biz mi, biz mi yapmışız?
yok.
<laughs> Biz ya.
<laughs> Bizde mi olmuş? Biz mi yapmışız?
Bizde mi olmuş ne demek? Ay, Dışişleri Bakanlığı öyle bir şey yazdığını gördüm ben.
Oğlum harbiden o, o, o niye öyle bir şey oldu ya?
Uyandım onu gördüm.
Evet arkadaşlar bu arada tarih hocamız da geldi.
Yani
Kendisi ee, şu an tarih öğretmen adayı, adayının adayının adayı.
Evet arkadaşlar.
Eee İnşallah İnşallah iki bin kırk beşte tarih hocası olacak kendisi.
Evet. Son son kale benim ya tarihte.
Siz nasıl buluyorsunuz bu bir tarih hocası olan Sayın Abdullah, neydi soyadını?
İnşallah hocam inşallah.
<laughs> Sikim unuttum.
Evet.
<laughs> Özer, Özer, Özer.
Abdullah Özer.
Özer.
Soyadına sıkıntı ki amına koyayım.
<laughs>
Buyurun Abdullah Özer Bey.
Hocam öncelikle tarih tekerrürden ibarettir. Bunu söylemek istiyorum.
Vay, tarih hocasının sözleri bunlar.
peki şu an ne tekerrür ediyor Apokalipser Bey?
Ee, hocam ya- e, etme yapma dünyası ya. Hani bunu çektirdiler yıllarca. Dediler ki biri de baş kaldırdı. Biz bunu bunu yapalım dediler. Zamanında e, çok şey girmeyeceğim detaya.
Peki Apokalipser Bey.
Evet hocam.
Etme bulma değil miydi o?
Ee,
Doğrusunu unuttum amına koyayım ya.
ben ben size şöyle bir soru yönelteceğim Apokalipser Bey.
<laughs>
İran'ın hava savunma sistemleri e, çalışmıyor iken üç tane nükleer tesisteki zenginleştirilmiş uranyumlar bu saldırıdan iki gün önce nasıl taşındı?
Evet.
Neden taşındı?
Oo, ben ben o zaman şöyle bir ee,
Hocam,
Planlı.
bir dakika, ben şöyle bir o zaman bir dipnot araya sıkıştırıyorum. Ben bu işlerin İran Amerika ortaklığında Orta Doğu projesi ile alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Hadi buyurun. Ortaya attım, buyurun hadi.
Kurtlar Vadisi mi?
hocam Sayın Kadir
Hadi bakalım.
Bunu düşünen, bunu düşünen kişi Eray Can Bey'dir.
Fırat'a cevap.
Benim hiçbir alakam yoktur.
Bunu düşünen Bunu düşünen, bunu düşünen chat'teki Yiğit adlı arkadaşlar hadi yazdı şu an.
Şu fotoğrafı kaldır, füze yiyeceğiz şimdi, dur.
Benim hiçbir alakam yoktur. Ben onun fikirleriyle şu an yorumumu yapmışımdır. Teşekkürler hocam. Eyvallah.
Teşekkürler. Ben de hemen Kadir Fırat hocama cevap veriyorum. Oradaki magnezyum fazlalığından dolayı o üç bölgeye dağıtıldı sayın hocam. Haberiniz olsun.
Ha.
Fa- fazla.
Magnezyum fazlalığı,
Magnezyum mu?
Şey ne ne neydi
Magnezyum derken hocam.
Uranyum değil
o?
Uranyum değil miydi
miydi
zenginleştirilmiş
amına?
magnezyum?
Uranyum, uranyum, uranyum.
uranyum dedim, magnezyum diyor amına koyayım.
Mag- Magnezyum neydi?
Ben de kabul ediyorum abi. Böyle bir anlatıyor ki ama evet yapmıştır falan.
Ya bak.
Ama peki saldırıdan tam iki gün önce mi? Niye bu zamana kadar olmadı?
Siz kimsiniz bu arada? Buraya kamera açtınız da ben sizi tanıyamadım.
<laughs>
Ben herhangi bir adamım hocam.
He, okey tamam. Okey tamam.
<laughs>
Ben
Sen direkt
Hocam bir de ben
öyle Twitter adamıyım.
anladım.
şunu sormak istiyorum.
Ha sen direkt Twitter'dan mı? Direkt fikrin yok Twitter.
Ben Twitter.
Okey tamam, senin gibi adamlar
Evet, ben Twitter. Her şeyi
Ben bir
lazım bize.
sallarım.
soru daha sormak istiyorum.
Okey.
Bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
İran'ın E, ge- kulaklık. Heh. İran'ın ananı sikeyim, kulaklık gitti dur.
Abicim oraya virgül at ama ya.
İran
Oraya
Söyleyeceğim.
Hocam hocam <laughs> ya
virgül at ama ya.
O
Altta, altta kesinti
gitti ya.
virgül çok kötü oldu ya.
Virgül virgül yetkililer.
benim konuştum
Kanka
Virgül
amına koyayım,
ya.
var orada.
çektirdiler.
İran virgül ya.
Bak direkt Twitter atarım bunun.
Heh.
Heh.
Ee, İran'ın bütün İran'ın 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 ama bir dur devamını söyleyeyim dur.
Bir, abi şu İran'ın deme artık. Şu virgül at artık ya. Lan İran'ın deme lan. Lan virgül at. Lan virgül at. Oğlum virgül atsana.
Tamam bak söyle, sus bir, tamam bak.
Tamam.
İran'ın virgül bugüne kadar e, duyurduğu bütün genel kurmayların hepsi suikaste kurban gitti.
Bak.
Hatta şöyle oldu.
Hadi buyur.
E, dediler ki bu adam bizim genel kurmayımız mız demeden adam gitti.
Hadi buyur.
Ha,
Böyle olaylar yaşandı. Ben şunu düşünüyorum. İran kendi içerisinde acaba ayrılıkçıları mı temizliyor?
Aynen öyle.
Oo.
ha, güzel bir yaklaşım Kadir Fırat.
Hedef mi? Hedef mi gösteriyor? Şimdi ben biraz daha konuşursam şuradan gelecek bir tane F on altı amma koyup
Ulan geldi
<laughs>
gidecek, haberiniz olsun.
zannettim, kamera sallandı ya. Ben burada Niyazi Bey'in uzun zamandır sessizliğini bir güzel bir yorum katmasının gerek olduğunu düşünüyorum burada.
Aynen öyle.
O sessizliği neye borçlu Niyazi Bey?
<clears throat> Yani aslında arka planda çalışmalarımız vardı ya, bir sessizlik değildi. Eee, sadece
Hocam siz kimsiniz ya, arka planı çalışma falan?
Siz de mi öyle bir şeyler amına koyayım?
Oğlum ne oluyor ya?
Yok.
Bak sikeceğim mi?
Ben kapatıyorum <laughs> kamerayı amına
Hayır, sadece araştırma <chuckles>
Oğlum a- ajan mı var amına koyarım bak ha.
koyarım.
Hayır, hayır.
E, buyurun tamam.
Hayır, eee, sadece bazı böyle, eee, olayları pekiştirip biz de anlamaya çalışıyorduk. O anlamda çalışmalarımız vardı yani. Kötü bir anlamda değil, yanlış anlaşılmasın.
Anladım Niyazi Bey.
Eee, onun dışında da bu ka- ya <unintelligible> çocuklar bağırıyor arkada. Eee, onun dışında da bu uranyum olayına gelecek olursak da bu uranyum çok güçlü bir şey ya. Vallahi.
Çok güzel bir yorum gerçekten.
Evet.
Bence de.
Uranyum
Böyle bir yorum bekliyorduk gerçekten Niyazi Bey'de.
Sağ olun.
Bayağı.
E, Burayım çok güçlü bir şey arkadaşlar.
Beni şu an etkiledi.
Harbiden.
Hocam bu uranyum Kaptan Amerika'ya verilen şey miydi?
Yok lan o değildir.
O Süpermen miydi?
Süpermen miydi o?
Süpermen değil miydi?
Süpermen değil mi? Diğer galaksiden geliyordu o.
Evet ya, Süpermen. Kaptan Süpermen.
Aynen. İbrahim...
Ben hala buyurun Kadir Fırat Bey.
Bu arada e, İran İran tarafından e, bazı R yapma açıklamaları da geldi Eray Bey bugün.
Aa.
Biz o nükleersizleşme masasından hiç kalkmadık ki geri dönelim tarzı e, bir şey yaptılar, açıklama yaptılar.
Nasıl ya? Evet.
Garip bir açıklamaydı bu arada. Çok soru işareti bir açıklama. Niye böyle bir şey dediniz yani o kadar atarlandıktan sonra.
Yani siz şu mu diyorsunuz? İran R mi yaptı götü, hani oraya mı çekiyorsunuz bu konuyu?
Bence ortada şimdi bakın şimdi. Bugün günümüzde Dünya Savaşı
Yalan haber diyor. Chat'te bir tane haberci var Selim diye. Yalan diyor.
Günümüzde Dünya Savaşı hocam, günümüzde Dünya Savaşı e, A B D pa- pardon, e, A B
İbrahim Askoğlu bölüm üç diyor. Pardon hocam.
Laf bölmezsek.
D Rusya direkt olarak birbiriyle savaşmaz. Çin'lere savaşmaz.
Tamam.
Tamam, kimsenin bu savaşı görmeye, göz ucuyla bakmaya götü yemez zaten bir kere. Onu söyleyeyim.
Beni niye lan hayırdır amına koyayım. dört bin yıllık devletiz lan biz, hayırdır sikerim belanı senin.
Ee,
Evet.
Sen kime laf atıyorsun lan?
dolayısıyla hayır
Kime atıyor?
Amına kodumun.
oğlum, salak mısın?
FETÖ'cü pezevenk seni. Hayırdır oğlum?
Ya ne
Ha?
Girer
Kimsiniz
alakası var orospu çocuğu?
çıkar
lan siz?
FETÖ'cü METÖ'cü değilim ya.
alırız lan.
Kimse gelirim lan oraya.
Ne dediğimi yanlış anlama geri zekalı ya.
Kerim Cevap afiyet.
Alır çıkarız oğlum.
Dur.
Bekleyin oğlum, bittiniz lan siz.
Dur. Devamını anlatıyorum ya.
Oğlum sen ne kadar korkusun, seni Allah belanı vermesin ya. Sana ne oldu ya?
<laughs>
<laughs> Hayır,
Evet.
Devam, devamını anlatıyorum Eray Bey.
delilendim, iki yeri aynı anda takip ediyorum.
Devamını anlatıyorum.
Evet.
Ee, ben Orta Doğu'da Ukrayna'da oluşturamadıkları cepheyi oluşturmaya çalıştıklarını düşünüyorum Eray Bey. Yani A B D NATO'yu kullanacak.
Sen kimsin?
Evet.
Rusya, Çin e, ve İran'la birlikte Orta Doğu'da bir cephede bir savaş başlatacaklar diye düşünüyorum. Benim e yorumlamam bu şekilde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Rami.
Aleykümselam.
Rami kamera çok acil, bütün her şeyi anlat.
Olay var mı Rami?
Birinci ağızdan duysunlar diye.
Boklu buyur.
Efendim.
Savaş var.
Neyi, neyi buyuracağım? Bana ne amına koyayım?
Ya kanka o ben yok daha konuşmuyorum ya.
Evet.
Yok. Adam anasını
Rami sen
Eray
E ben mi kurtaracağım abi savaşı?
olaylar hakkında ne düşünüyorsun?
ya adam anasını sikti geldi ortalığın yine ya. Kanka adam.
Abi küçücük dünya amına koyayım. Niye kavga ediyoruz?
Eraycan,
Evet.
sana yeni bir konu açmak istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz eee, dün ve bugün eee, tam tamına Y K S sınavı düzenlendi. üç adet.
Al
Y K S.
Y K S, evet.
Allah Allah.
Ve bu ve ve bu eee, kitapçıklar yayınlanmış.
üç adı.
İsterseniz bunları yayında çözebiliriz.
Yasak değil mi?
Yasak.
Orada orada
Yasak.
Yasak.
orada dur.
Yasak.
Yasak.
Maalesef.
Orada dur.
Hayır ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Orada dur.
Bir dakika, çözebilirizden kastım şu: yasak değil de nasıl de, şey Ö S Y M yayınlamış.
Yasak,
Telifli.
Ekrana vermek yasak.
yasak. Kitapçı ekrana veremeyiz.
Sayın Niyazi telifli. Telifli onlar.
Ha, tamam.
Telifli. Evet.
Pardon, veremiyormuşuz, veremiyormuşuz.
Maalesef.
Abi e, o zaman yayınlıyorlarsa niye biz yayınlarda açıp telif oluyor ki?
Ben onu anlamadım.
O çok saçma işte.
Onu ben de anlamadım.
Herkes açık yayınlıyorlar. Yayında yapamıyoruz ama.
Hı.
Arkadaşlar bu arada Aktular İsmail Kartal Hoca'yı almaya gidiyorlarmış. Ee, e, teknik direktörümüz galiba yine değişiyor Fenerbahçe'nin.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun valla.
Ali, Ali Koç tarafından galiba bir talimat gelmiş. Canoğullar helal olsun hocam. Canlı bu arada bu.
İlk defa doğru bir şey yaptı. Helal olsun.
Vallahi. Yani Rami sen diyorsun ki don't war mu diyorsun bro?
Tam olarak öyle diyorum abi.
Anladım. Senin peki mesela bir savaş ee, oldu sen, sen Amerika'nın köpeği misin?
Ben kimse ben
Eray sana bir şey diyeceğim birazdan.
ne desem ben hiçbir şeyim abi. Ne diyeceğim amına koyayım?
Sen mesela bu savaşta hiç bakmadın mı haberlere falan? Ne oluyor ne bitiyor dünyada diye.
Ben kaçarım ya. Yo bakıyorum.
Nereye?
Ben sığınağa girerim.
Nereye?
Zonguldak'ta bize bir.
Al işte görü görüyorsunuz değil mi chat işte? Yaz Niyazi'm.
Aha.
Ne yapacağım amına koyayım? Dağın başındayım. Savaşsam savaşamam. Adamlar ilk başta ben giderim zaten orada.
Kanka bu Rahmi'yi boş versene.
Al işte al.
Sana eee, çok önemli bir fotoğraf atıyorum.
Gönder.
Bir dakika.
Helal olsun, bir şey verilme. Oğlum bak. bin dokuz yüz on iki. Siber bu yayınları izliyor. Haberiniz olsun.
Bunu ben bugün yayında gördüm. Kendi fotoğrafım baksana. Bu kim amına koyayım?
Gönder baba. Bu ne ya?
Kanka bu kim amına koyayım?
Oğlum bu gerçek mi?
Bu gerçekmiş. Kanka bu ne amına
Lan! Bu ne?
Oha. Oğlum ne sen e- emo emoymuşsun sen vardı ya.
koyayım? Kanka sonra.
Abi bu ne?
Ema, Ema boy.
Bu ne? Çok çirkin misin? Allah affetsin saçından dolayı.
Kanka ne olmuş? Bak Eray iki bin yirmi ikide de bu hale gelmiş bak. Ne olmuş amına koyayım?
Oğlum Niyazi, oğlum Niyazi bence havalıymışsın ya böyle.
Harbi mi diyorsun?
Abi saç ne kadar değişiyor.
E bundan sonra Emo Niyazi diyeceğiz sana.
<chuckles> Bu da yirmi iki.
Ar Oğlum sen iki bin on sekizde nasıl daha yaşlı durabiliyorsun şu anki halinden ya?
Onu ben de anlamadım. Bu da yirmi iki.
Bu ne gençleşmiş lan harbi.
Bakın.
Vay be.
Yarrağı yeni yeni P P'ler geliyor amına koyayım.
<laughs> Bu da yirmi iki.
Asiktir.
<clears throat> E tabi oğlum.
Baba sana bu yani uyardı, kimse uyarmadı mı seni bu konuda?
Abi Bone'nin
Sana bir şey diyeyim mi? Kimse uyarmadı ya.
Oğlum hiç mi hiç mi sevenin yoktu bu ne ya?
Bone'nin de saçı varmış.
Biri demedim mi bu ne?
Bu ne bak iki bin oğlum iki bin yirmi ikide FETÖ'cüye benziyorum bu arada, onu <laughs> söyleyelim bak.
Hassiktir. Bak. <laughs>
Onu söyleyelim bak. iki bin on sekiz yani oğlum saçlar
Bak bu
Ne iki bin on sekiz?
iyiymiş ama ya, bir garipmiş ya.
Bone'nin de beş sene saçı dökülmüş abi. Niye?
Kanka kalmadı ki saçım amına koyayım. Şuraya bak.
Niye öyle Niyazi?
Yok lan şu an iyi ama.
<clears throat>
Rami'ninkine baksana, bok geçiyor Rami'ninkinin oradan.
Bana bak ama.
Hadi o doğru. O doğru.
Bak Rami benimki pırıl pırıl amına koyayım. Ananın.
<chuckles>
Kanka senin arkadan öne dökülüyor. Bak benimki gibi oluyor Eray.
Eray oğlum ne oldu sana ya?
A Abi benim ön taraf değil de benim o...
Oğlum Apo'nunki ne kadar yamuk dökülmüş lan.
Abi harbi senin ne C...
Oğlum benim kısım
<clears throat>
Oğlum ya.
kısım dökülüyor.
Hızlıca senin saçlar güzel ha, kıskanıyorum, haberin olsun.
Bak buradan başlıyor.
Tıcar senin saçları iyi ya.
Hızlıca sen saçı üçe vuralım.
Ama nazar... Vallahi nazar değmesin bura.
Abi nazar değdireceksin gibi ama.
Çok güzel ya.
Yo, yemin ederim o amaçla baktıysan piç kurusuyum.
Yarak kovalı Rami. Git vuruyorsan kendi saçını vur. Milletin saçına saç atma.
Vallahi saçların çok güzel.
Sen sussana amına kodum uzun saçlısı.
Ya sus aman oğlum
Abi
Kes lan
keli.
inşallah
sesini.
Sana demedim ben vallahi kahve ederim.
en iyi saçlar senin olur ya bu saatten sonra.
Sağ olasın. Ben saç ben şöyle bir saç ekim yapacağım. Yağız Sabuncuoğlu'nun videosunu gördünüz mü? Benim en büyük hayalim araba değil, para değil.
Ekim ayında mı peki? <laughs>
Ben saç istiyorum abi.
Abi adamı çok zorbalamışlar ama ya.
Hey ya ben onu da gördüm, üzüldüm.
Adam hep psikolojisi bozulmuş ya.
Yayında gördün değil mi onu? Adam şey yapıyorlar, adam mütevazı cevap veriyor.
Abi.
Oğlum niye böyle kötü insanlar var ya?
Yago'muzu üzmeyin ya.
Oğlum bak ben size her zaman söylüyorum sayın chat. Bak bu konuda ciddiyim. Benim gibi dallama tipli elemanlar şakayı kaldırabilir bir yere kadar. Ama bu dünya bazı insanlar için nasıl derler? Kötü bir yer dostlar. Kaldırmayabilirler insanları.
Öyle.
Vallahi o yüzden dikkat edin. Zorbaladığınız insanlara dikkat edin birazcık. Gel beni zorbala, Niyazi'yi zorbala. Biz alınmayız oğlum. Biz, ne olacak amına koyayım bize? Ama çok da zorbalamayın. Ben de üzülürüm sonra.
<laughs> Harbi çok da zorbalamış.
Çok mu üzülürsün?
Çok da zorbalamayın.
Alo.
Biraz zorbalayın. Alo.
Ne yapıyorsun kuzen?
İyi bro, sen ne yapıyorsun?
İyi bro ya işte ne yapıyorsun? SmackDown falan.
Ha? Oo, moruk şey Amerikan güreşi mi takılıyorsun?
Bro ya Randy Orton falan geldi anlarsın ya. <laughs>
Moruk sen galiba bu Türkiye T V'lerini falan izlemiyorsun galiba. Ben onu anlamadım ya.
Yok kanka onlar ne ya? Eşref meşref diyorlar hayırdır ya kanka.
Ha, sen şey misin? Netflix'li misin bro?
Tabii tabii. Hayalim gerçekleşiyor oğlum.
Ne oldu kanka, hayalin neymiş senin?
Kanka Jo- John Cena heel oldu ya. Kötü karakter oldu kanka.
Oo beyler John Cena heel olmuş ya.
Tabii oğlum.
yirmi olmuş.
Vay vay. He öyle olmuş Niyazi'm.
Tabii kötü, kötü karakter Niyazim.
Ne diyorsun ya? Ne sövdün adama ya?
Kanka yirmi yıl diyor ne abi ne, ne diyor amına koyayım baksana.
Ne diyor oğlum?
Bu ne, bu ne dedin?
Ne diyor lan bu?
Arka sokaklar Arka sokaklar final izliyordun Niyazi'm. Ne oldu finalde, yarı, yarı final ne ya? Bak ben bunu niye sürekli yanlış söylüyorum ya?
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Kanka sezon finali.
Ne oldu sezon finalinde arka sokaklarda?
Kanka vereyim mi spoiler? <laughs> İzleyen vardır belki ama ne bileyim.
Ver
Şu an geçti
Ya neyi?
ya, bir şey olmaz ya.
oğlum dünya.
Bir dakika.
Ya bence kimse izlemiyor biliyor musun bu chat'teki?
Bir dakika abi, bir dakika. Olay var.
Ne?
Olay var.
Gel ekranıma.
Bilmiyorum tabii ki.
Ne oldu?
Hayır ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, İran aslında birazcık göz... Pardon, Amerika biraz...
Lan oğlum.
Figen Koçak niye oldum ben ya?
<chuckles> Hüsamettin İnanç.
İran'a gözdağı verdi. Hani şey açık. Oğlum bak bu ciddi falan alınırsa bak ben...
Kanka beni bile istihbarat şefi yapmışlar. Kesin beni vuracaklar amına koyayım.
Açıklamaları da yaptı. Hani biz bunu attık.
Siktirin gidin ya.
Devamını getirirseniz hani... <laughs> Oğlum biz ya yok yapmayın ya. Ama kahve sen de Kahve sen de var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben niye Eda Torun'um ya?
Vurursan aslında var ya bak yayın makarası için sarmaz mı amına koyayım?
Sen
Kanka sarmaz amına koyayım, ben gülemem.
Oğlum
kanka
<laughs>
oğlum bir
Yok oğlum harbi komik olur.
camdan mesela İzo girse bir tane böyle
Harbi komik olur lan.
oğlum bir oğlum bir düşünsene ya.
bom diye.
Kanka yok. Ben ben gülemem oğlum.
Okey. Okey kanka.
<laughs> Kim vurulursa gülersin.
Content content var ya, content içinde şunu yapmıyorsunuz ya, eyvallah kanka.
Ya yok.
Ben
Tamam al amına.
Ben
Açtım amına. Vurun lan beni.
E- Eray
Emi
Vurun amına.
tadın kaçtı değil mi kanka bayağı bir?
Dur karşıda komşu
Direkt order olsa var ya iki bin
oğlum bu da
bakıyormuştur.
liraya vurdururdu kendini.
Va val ne iki bin amına koyayım.
<laughs>
Content olsun da ben atlayayım hemen aşağı.
O zaman bir şey söyleyeceğim Order. Ee, uçak biletini alsam İran sınırına gidip bize canlı yayın yapabilir misin?
Vallahi yaparım.
Kaç para yaparsın bu?
yapar.
Kaç para bir bütçe istersin?
Bedava, bedava yaparım bunu.
Tamam okey o zaman. Yarın gidiyorsun hocam.
Tamam yolla beni.
Tamam.
Acil Kuzey Irak'a gitmen lazım.
Hemen hemen bir Flight Radar yirmi dörtten
Kanka ben niye beleşe gittim ya? Şey klima olur. Eray.
Tamam klima okey, ben ayarlayacağım sana.
Eray.
He.
Flight Radar'dan hemen bir İran üstünü kontrol edelim.
Kanka sanki orada gösterecekler. Bu da mal ha amına koyayım.
Salak. Hayır. Uçuşa, sivil uçuşları açılmış mı açılmamış mı?
Kanka orada şey çeker mi?
Gece yoktu değil mi?
Ee, en son baktığımızda bomboştu. Tahran şey I- Irak üstü falan.
Aha.
Uçaklar nereye
Yok baba.
Hala boş he.
gidiyor lan?
Bomboş abi. Buraya bak.
Bomboş koca.
İran bir füze daha atarsa tüm paramı kaybedeceğim. Bak Bitcoin yüz kaya düşmüş.
Ben iddia oynadı sandım ya. Ondan dolayı mı?
Kanka ben de iddiasın. <chuckles>
Baba ne iddiası ya?
Hani füze gelir gelmez iddiası var sandım.
Ya ne diyorsunuz amına koyayım?
O ne demek amına koyayım ya? Ya arkadaşlar
Onların iddiaları var.
Ne bileyim öyle garip oluyor.
Sercan'a niye bakayım ya? Bunu yani abi bu yirmi yıldır yapılan bir şey zaten. Bu neyine bakayım ben bunun ya? Niye spamlıyorsunuz ya? Allah Allah. Adam Minecraft oyunu oyna, izlemek istiyorsan gidin izleyin adamı. Niye spamlıyorsunuz? Burada önemli konular var ya. Savaş çıktı diyorum amına koyayım.
Kanka İran'a gideceğim diyorum ya ben.
Adam İran'a gideceğiz diyor bunlar. Bu ne abi? Y K S iki bin yirmi beşte kopya çekmeye çalışan gizli örgüt. Doğru mu bu?
Ya siktir git.
Ya Bonnie'nin gözüne bak. Bonnie'nin gözüne olmuş.
Bunları beğenin hocam bunlar.
Oğlum bana
Bonnie, Bonnie'nin göze bak.
Bunları bu, bunu beğenin hocam. Bunlar var ya ülkeyi karıştırıyor bu pezevenkler.
Kanka imkanı yok. iki milyon yedi yüz bininci oldum ben iki bin yirmi dörtte ya.
Kanka bana ne olmuş amına koyayım?
Ben kopya çeksem böyle mi olur?
Oğlum Bonnie'ye ne olmuş harbiden ya?
Ben geçen sene üç nokta bir milyonuncu oldum.
Ben iki, iki nokta yedi
Aha yeni P B'de hayırlı olsun Eda.
Girmesen de aynı sırada oluyordun amına koyayım.
verdim.
Niye girdin ki?
Bir soru çözdüm uyudum. Sana ne lan?
Ama.
Girmek istedim canım.
Lan Rami abinle düzgün konuş pezevenk.
Siktir git dalayarak.
Abi böyle abi diyor ya ben. Götü yiyorum
Bu arada
Rami ben seni banladım bu arada.
abi abi.
Oo.
Umurumda değil.
Eray sen Eray sen T O G'a girdin mi?
Girdim.
Nasıldı? Kolay mıydı sorular?
Bir dakika bir tane video geldi bir tane daha.
Kanka bu <laughs>
Ne?
<laughs> Ne oldu oğlum sana buradan mı?
Kendinden geçmiş amına koyayım.
Oğlum Bone sen kaç saat yayın yapıyorsun?
S S al. S S al. S S al.
Bone sen kaç saat?
T P yaparız.
Kanka benim de, benim yayın saatleri default beş saat.
Abi beş saatten azat sen ölmüşsün amına koyayım ya.
<chuckles> Kanka belim ağrıyor çok kötü ya.
He.
Oğlum laptop ısınmıyor mu senin?
He?
Laptopun ısınmıyor mu?
Isınıyor da bir şey olmuyor. Kli- klima var soğutuyor.
Bone laptop'tan mı yayın yapıyor?
Evet.
Vay amına koyayım ya.
Oppo Niyazi'm ya benim. Hem Oppo'su var hem hem laptopu var.
Vay amına koyayım ya.
Bir, bir anda hayatı değişti ya.
Bir anda.
Adam harbi bir, bir anda değişti her şeyi ya.
Ama bana mutlu gibi abi, anlamadım ki amına koyayım.
Ya oğlum siktir ya bu ne ya kanka Eray.
Abi bu ne olmuş? Terörist quiz. Ama bu tip ne? Bu FETÖ abi direkt yani.
Ya siktir git.
Başka bir şey olamaz bu ya.
Hayır hayır.
El Kaide de belki olabilir.
Evet onu diyecektim ben tam.
<laughs>
<laughs>
Sabah nine, baby nine, manitan, Taliban, viski sek, üstü lime. Ne dediysem yaptım lan.
Abi vuruldu.
Viski bitti getir wine, gece club.
Sakinleş.
Sakinleşecek bir şey yok, seni sikeceğiz. Sen sikmeye
Bak ben, ben senin seviyene düşmüyorum bak.
Hayır, hayır,
Sen benim seviyemde zaten olamazsın. Sen kalkıp sinsi sinsi.
Order'ı sevmeye başladım. Aha. Order?
Az siktir. Matrix'i Matrix'i çözüyorlar ha.
Ya ya. Donald Trump Eray Canış'la biz savaş istemiyorum demiş. Bizim için savaş bitmiştir.